Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Vestel U A dokuz bin doksan Android T V'sinin kanal kurulumu işlemlerini gerçekleştireceğiz. Şu anda ana menüdeyiz. Ana menüden hemen hızlıca şöyle yana geçerek ayarlar bölümüne giriyoruz. Direkt ağ ve internet kısmı geldi. Hemen altında kanal kısmı var. Kanal kısmına giriyoruz. Kanal kurulum modu operatör kurulumu olacak. Kanallar bölümüne giriyoruz. Normalde bende kanallar hazır olduğu için bazı uyarılar çıkabilir. Burada uydu güncellemesi kısmına giriyoruz. Türksat kırk iki E açık. Hatta ayarları da bu şekilde olacak. Bu kısımları elleyemiyoruz zaten. L N B yapılandırması açık olacak. Evrensel frekans olacaktır. Geri geliyoruz. Bu kısımları pek ellemeye gerek yok. Zaten seçilidir. Ayarlar yapılıdır hazır bir şekilde. Buradan geri çıkıyoruz. İleri diyerek kanal taramasına başlayabiliriz. Tarama T K G S yani TürkSat uydusunu alacağı için direkt olarak gerçekleşiyor. Yani uzun bir süre beklemenize gerek yok. Taramanın sonuçlanmasını bekliyoruz. Ve tarama şu anda sonuçlandı. Geri gelerek aslında direkt olarak çık, buradan çıkıp hemen çıktıktan sonra canlı T V'den devam edebiliriz aslında. Ancak bir yöntem daha göstereyim. Burada uydu yeniden taranıyor kısmı var. Buradan taramayı başlatabiliriz. Ben de kanallar yüklü olduğu için silmemi istiyor. T K G S'yi seçeceğiz. Yine ayarlarımız TürkSat kırk iki E'de olacak. En güncel ayarlar. İleri diyoruz. Tarama başlıyor. Hızlıca bitecektir. Buradan H D veya Standard Definition veya High Definition seçeneklerinden H D'yi seçiyoruz. Taratıyoruz. Tarama tamamlandı. Şu anda otuz bir Mart iki bin yirmi üç listesindeyiz. Tamam diyoruz. Buradan tamamıyla çıkıyoruz. Ana menüye dönebiliriz. Şimdi canlı T V'ye tıklayarak seyretmeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Android T V'deki kurulum bu şekildedir. Ee, bu televizyon Vestel, diğer Android T V'lerde de aslında bu arayüz kullanılmaktadır. Televizyon Android on bir sürümünü kullanmaktadır. Bu özelliklere de buradan ulaşabiliriz. Ayarlar, cihaz tercihleri ve hakkında kısmına girerek buradan Android T V sürümünüzü görebilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.